Her mix sonunda geçişinde oyuncuların mesela yüz ifadesine bakarız abi. Bakıyorsunuz oyuncular geçiyor. Birisi mutlu, birisi gülüyor, biri selam veriyor. Ziyech sadece bir gün hafif mutlu gördüm. O da o gün iki gol atmıştı sana ya da bir gol atmıştı. Bir hafif gülümsemesi vardı. Onun dışında Ziyech hep mutsuz. Hep morali bozuk. Zaten hep bunu kameralara yansıtıyordu. O yüzden Okan Hoca da ondan o beklentiyi alamadığı için mecburi oynatmama profiline gitti, modeline gitti. O yüzden buradaki durum belliydi. Sezon başında da ilk transfer edildiğinde sakatlık problemleri, sonuçları vardı. Birkaç maç oynadı. Burada kalitesini gösterdi. Senin de söylediğin gibi birçok maçta etki gösterdi aslında. Geçen senenin özellikle şampiyonluğa doğru gidilen yolda büyük katkısı oldu.
Alanyaspor deplasmanında bir uzaktan golü var.
Evet.
Yine kilit çözen bir goldü.
Evet. Kesinlikle büyük işler yaptı ama az büyük işler yaptı.
Galatasaray'ın paylaşımını görüyoruz.
Evet.
Profesyonel futbolcumuz Hakim Ziyech'in sözleşmesi karşılıklı olarak sona erdirilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur dedi Galatasaray.
Sade ve güzel bir duyuru olmuş abi.
Şöyle yalnız hani insan şunu bekliyor bu arada. Kendisine emekleri için teşekkür eder.
Evet.
Kariyerinin devamında başarılar dileriz denildi normalde ama evet ya bu zaten paylaşım birçok şeyi de gösteren bir durum.
Ama çok çok diretti. Çok diretti. Özellikle alacaklarını almak için çok diretti. Aynı Talisca ile El Nasır muhabbeti arasındaki olan durum gibi oldu. Yani Ziyech'in ayrılığı çok da temiz olmadı, evet. Çok da mutlu ayrılmadı.